Bronx sokaklarından İstanbul'un zirvesine. Gelin hep beraber bir müzik türünün kıtaları ve kültürleri aşan o inanılmaz yolculuğuna bakalım. Bu tabii ki bir gecede olmadı. Bu şaşırtıcı kültürel dönüşümün arkasında sandığımızdan çok daha derin bir hikaye var. Hadi dalalım şu konuya. Yolculuğumuz beş duraktan oluşacak. Rap'in Bronx'taki doğumundan Berlin'deki ilk adımlarına, oradan Türkiye'yi fethedişine ve bugünkü kimliğine uzanan bir serüven bu. Hikayemize başlamak için her şeyin fitilinin ateşlendiği yere, yani bin dokuz yüz yetmişlerin New York'una gidiyoruz. Düşünsenize, New York'un ışıltılı kulüpleri diskoyla çalkalanırken şehrin arka sokaklarında yepyeni, isyankar ve bambaşka bir ses doğuyordu: Hip hop. Aslında o gece doğan şey sadece bir müzik türü değildi. Zorlukların içinde neşe ve kendini ifade etme arayışında olan bir neslin de doğuşuydu. Bir apartman dairesinde başlayan o parti bir kültür devriminin ilk adımı olacaktı. Ve bu yeni ses daha doğar doğmaz farklı kimliklere bürünmeye başladı. Bir yanda Doğu yakasının politik ve sert söylemi, diğer yanda Batı yakasının daha rahat ritimleri. Bu rekabet müziğin ne kadar esnek ve uyarlanabilir olduğunu en başından kanıtladı aslında. Peki Bronx'ta doğan bu ses, Atlantik'i aşıp hiç beklenmedik bir yerde Almanya'da nasıl kendine yeni bir yuva buldu? İşte bu hikayenin kilit noktası bu, diaspora. Yani Almanya'daki Türk misafir işçiler ve onların çocukları. Rap tam da bu köklerinden kopmuş ama ana vatanla bağını bir şekilde sürdüren neslin sesi olacaktı. Almanya'da ırkçılıkla ve aidiyetsizlikle boğuşan genç Türkler için hip hop bir müzikten çok daha fazlasıydı. O, kimliklerini haykırdıkları, öfkelerini ve hayal kırıklıklarını döktükleri bir sığınaktı, bir isyandı. Her gün savaş, caddeler kan, bir yabancının hayatı. Bu sözler yeni bir ülkede yabancı olmanın o sert gerçekliğini tüm çıplaklığıyla yüzümüze vuruyor. Almanya'da doğup büyüyen bu isyankar ses artık ana vatana, yani Türkiye'ye dönmeye ve ortalığı deyim yerindeyse kasıp kavurmaya hazırdı. Ve o an geldiğinde Kartel bir müzik grubundan çok daha fazlası, adeta bir fenomendi. Almanya'da dışlanan o gençler bir anda Türkiye'de ulusal kahramanlara dönüştü. Rap ilk defa bu kadar geniş kitlelere ulaşıyordu. İşin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Rap bu topraklara aslında hiç de yabancı değildi. Amerikalı M C'lerin o meşhur diss atışmaları bizim yüzyıllardır süren aşık atışması geleneğimizle şaşırtıcı bir şekilde örtüşüyordu. Modern ritimler kadim geleneklerle buluşmuştu. Kartel'in açtığı o geniş yoldan Ceza ve Sagopa Kajmer gibi eski okulun efsaneleri yürüdü. Onlar mikrofonu Almanya'daki gurbetçi sorunlarından alıp doğrudan Türkiye'nin kendi sokaklarının gerçeklerine çevirdiler. Ama rap ana akıma yaklaştıkça her popüler olan şey gibi onun da ruhu dramatik bir şekilde değişmeye başladı. Bir tarafta protesto ve sert eleştirilerle dolu eski okul, diğer tarafta ise daha melodik, daha gündelik konuları işleyen yeni okul.
Rap adeta kendi içinde ikiye bölünmüştü. Tabii bu sadece müzikal bir değişim değildi. Küreselleşme, internetin hayatımıza girmesi ve değişen ekonomik koşullar müziğin de yönünü baştan çiziyordu. Bu değişimin tam merkezinde ise trap vardı. Daha melodik, elektronik altyapılara sahip bu yeni tarz, kısa sürede Türkçe rap sahnesini ele geçirdi ve oyunun kurallarını yeniden yazdı. İşte bu değişim bizi günümüze, rap'in artık tamamen yerli bir kimliğe büründüğü ve varoşların sesi haline geldiği noktaya getiriyor. Yani o ses artık Almanya'daki diaspora deneyiminden sıyrılıp Türkiye'nin kendi varoşlarına, yani kenar mahallelerine taşındı. Peki bu uzun yolculuğun sonucu ne oldu? İşte bu. iki bin onların ikinci yarısında hip hop, Türkiye'de pop müziği tahtından indirerek en popüler müzik türü haline geldi. Bu, kelimenin tam anlamıyla bir devrimdi. Bronx'taki bir protesto sesinden çıkıp Türkiye'nin popüler kültürünün zirvesine oturmak, rap'in bu inanılmaz yolculuğu aslında bir ülkenin değişimini de gözler önüne seriyor. Peki hikayenin bir sonraki bölümünde ne anlatılacak? Bunu zaman gösterecek.